Sonbaharda bir yol gibi temiz, pak, süpürüyorsun o yolu. Sonra bir zaman geçtikten sonra bir bakıyorsun yol tekrar kuru yapraklarla bezenmiş durmuş. Paragrafta da durum böyle. Bir çalışıyorsun, sonra çözüyorsun. Birkaç ay sonra tekrar başa dönüyorsun. Çalıştığın o yerler tekrar kuru yapraklarla dolmuş. Buna son vermek istiyorsak artık hazırız. Bizim amacımız burada her bir paragraf soru tipini ayrı ayrı videolarda size anlatmak arkadaşlar. Artık tekrar başa dönmeye, tekrar of yapamıyorum demeye ihtiyacınız kalmayacak. Lütfen paragrafı sevin, ondan korkmayın. Paragrafı sevdikçe o size kendini açacak. O zaman hazırsanız paragrafın yapısıyla ders başlasın. Çok önemli bir bölümdeyiz. Her sene soru geliyor, yani gelmeme ihtimali yok. DGS, KPSS, ALES, EKPSS, TYT, AYT'de de artık bir kısmında ve LGS. Ne yapıyor arkadaşlar? Paragrafı veriyor, diyor ki ortayı sen tamamla. Ben tamamlamayacağım. Boşluk bıraktım, doldur bakayım. Ya da paragrafı veriyor, yukarısını sen tamamla. Paragrafı veriyor, sonucu sen tamamla diyor. Bunun bir tekniği var. Aslında bu tekniği bildikten sonra işimiz çok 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 kolaylaşacak. Şimdi arkadaşlar teknik 1. Yapılması gereken ne? Önce bir onu bilmeliyim. Bakın paragraf önünüze geldiğinde her paragrafa aynı şekilde davranamazsınız. Ana düşünce farklıdır, yardımcı düşünceyi çözme tekniği farklıdır, yapıyı çözme tekniği farklıdır, anlatım biçimi farklıdır, mecaz farklıdır. Dolayısıyla hepsinde aslında bir teknik kullanacağım. Burada kullandığım teknik şu olacak. Yapılması gereken ilk şey bu soru tipinde yalnız paragrafın konusunu ve ana düşüncesini bir belirle. Yani şöyle hızlıca okuyorsunuz yani sakın paragrafı okumayın falan demeyeceğim. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Okuyoruz paragrafı. Bunu bize 2021, 2020, 19, 18 hepsi gösterdi. Okuyoruz. Okudum paragrafı hızlıca ve ne yaptım burada artık paragrafın konusunu ve ana düşüncesini belirledim, tamam mı? Sonra ne yapıyorum? Nerede ama bana neyi soruyor? Şimdi bana eğer boşluk paragrafın başına getirdiyse ve onu tamamlamamı istiyorsa şunu yapacağım arkadaşlar. Getirilecek cümle genel bir yargı taşıyacak. Bakın bu çok önemli. Mesela şıkka baktın. Örneğin falan diyor. İşte karşılaştırmalar veriyor. Onu ele gitsin, olmaz o. Olmaz. O gelişme bölümünde olabilir. Ben senden giriş istiyorum. O zaman ben senden artık genel bir yargı istiyorum. Cepte mi? Evet. Gel ikiye. Getirilecek cümle konuyu genel hatlarıyla versin. Şimdi sen okudun ya hani, sen ana düşünceden konudan bağımsız olamazsın ya hani. Oraya getirdiğin giriş cümlesinde de bu olacak arkadaşlar. O konu genel hatlarıyla verilecek. Tamam mı? Ya amacım bu olacak. Yani şıklara bakarken bu şekilde eleyebilirim.
Şu da benim için çok önemli, yıldızlansın. Boşluktan önceki ve sonraki cümlelerde kullanılan sözler mutlaka dikkate alınmalı. Şimdi ortaya verildiyse bir önceki bir sonraki, sonuca verildiyse bir önceki cümle, başa verildiyse baştan bir sonraki cümle dikkate alınmalı. Çünkü aslında o kelimeler yazar bu paragrafı oluştururken o kelimelerden bize çok fazla böyle ipucu sunmuş oluyor. Her cümle oluşturulan paragrafta her cümle birbiriyle mutlaka ilişkili olmak zorunda. Ama dediğim gibi birinci tekniğim, paragrafta boşluk başındaysa genel bir yargı istiyorum sizden. Sakın örnekleme, karşılaştırma istemiyorum. Ve getirilecek cümle konuyu genel hatlarıyla bana verecek. Gel bakayım ikinci tekniğim. Boşluk paragrafın ortasındaysa ne arayacağım? Aslında ne arayacağımı bilirsem şıklarda hızım da artacak mı? Bu sınav sadece bilgi sınavı değil. Bu sınav aynı zamanda hız sınavı. Bu sınavı sadece zeki öğrenciler kazanmıyor. Bu sınavı hakkıyla çalışanlar kazanıyor. Bunu da böyle bir aklımıza yerleştirelim arkadaşlar. Boşluk paragrafın ortasında ne yapıyorum? Gel buraya. İlk olarak kendinden önceki cümlenin açıklamasına bir bak. Yani ortada ya şimdi, şurada ya. Kendinden öncekine bir bak, ne dedi sana. Sonra şuna çok dikkat edin. Aklınızda olsun bu arkadaşlar. Karşılaştırmalar, örneklemeler, benzetmeler olabilir. Ha, direkt illa olur demiyorum ama genelde olur. Çünkü aslında bana burada gelişmeyi istiyor ya, verdiği o genel yargıyı geliştirecek. Bunu neyle yapacak? Örneklemeyle yapacak, karşılaştırmayla yapacak, benzetmeyle yapacak, alıntılarla yapacak. O zaman senin orada verdiğin ortadaki ifade bunlardan bir tanesi olabilir. Peki ya boşluk paragrafın sonundaysa ne yapacağım? Artık burada biraz daha işim kolaylaşıyor bakın. Bu bir tık daha kolay ama şu ortada biraz öğrenciler zorlanıyor. Ortada da şu tekniği kullanırsanız iş kolaylaşacak. Zaten biraz sonra örnek yapacağım arkadaşlar. Boşluk paragrafın sonundaysa bu bölüm artık sonuç bölümü. Artık çıkarımlara geldik. Artık olayı serim, düğüm ne yapıyoruz? Çözüme ulaştırıyoruz, çözüyoruz. Sonuç mutlaka olacak ve getirecek cümle anlatılanlardan yani o bütünden bir sonuç çıkarılır veya bir olayın bitişi verilir nitelikte olmak zorunda. Mesela burada örnekleme olmaz. Burada karşılaştırma olmaz. Burada birinin sözünü falan vermezsiniz. Bu şekilde de eleyebilirim aslında, değil mi? Şıklara bakacağım ya hani ilk önce. Aslında şöyle bir hızlıca paragrafı okuyup onun bir konusunu, ana düşüncesini belirleyeceğim. Sonra şıklara baktığımda benden ne istiyorsa aslında ona uygun şu 3 adımda gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir paragraf oluşturdum ve bu paragrafın ortada olan cümlesine ne gelir ifadesi, değil mi? Bu sorular çok fazla geliyor. En çok zorlandığınız kısım burası olduğu için bunu öne aldım. Ama daha sonra eğer derseniz ki hocam bununla ilgili sadece bir soru çözümü yapalım, onu da yaparız. Burada Dikkat edeceğimiz husus neydi? Biraz tabii ki normalde çözdüğümüzde bu kadar yavaş olmayacak ama ben anlata anlata gittiğim için biraz böyle yavaş yavaş anlatacağım arkadaşlar. Ortaya getiriyorsam kendinden önceki ve kendinden sonraki ifadeler benim için önemliydi. Ortadaki ifadeler, açıklamalar, benzetmeler, karşılaştırmalar olabilirdi. Bunları da aklımda tutuyorum ama benim için anahtar nokta kendinden önceki ve kendinden sonraki ifade. Ama paragrafın bütününü okuyup bir de eğer ki bu bir sonuç cümlesi sorulsaydı tabii ki konu ve ana düşünce biraz daha öne çıkmış olacaktı arkadaşlar. Şimdi hemen bir bakalım ne diyor. Bizim kuşak çocukluğumuzda en çok Jules Verne'in ve Ahmet Mithat Efendi'nin romanlarını okurduk. Mithat Efendi'nin anlattığı meraklı maceralar hem hoşumuza gider hem dilinin sadeliği okurken bizi hiç yormazdı. Pek az Arapça ve Farsça kelime ve deyimler kullanır, açık ve dümdüz Türkçe yazardı. Şimdi Ahmet Mithat Efendi'den bahsetti, tamam mı? Dümdüz Türkçe kullanıyormuş, pek az Arapça, Farsça kelimeler yazıyormuş. Benim için anahtar nokta şurası, bir de şuraya bakacağım. Çünkü o zamana kadar Battal Gazi ve Şahmeran hikayelerinden başka bir şey okumayan genç halk kitlesinde bu Avrupa macera romanları tarzındaki eserleriyle okuma zevkini çoğaltan ancak odur. O zamana kadar Battal Gazi ve halk hikayeleri, Şahmeran hikayelerinden başka bir şey okumuyorlarmış. Demek ki Ahmet Mithat sanki buraya bir yenilik getirmiş. Ben buradan bunu anladım. Bir bakayım neler olabilir. Ahmet Mithat Efendi bazen bir romanı birden yazmaya başlar. Birisi basınca hemen ötekini yazmak için kaleme sarılır. Yok. Bu onun özelliği ama bir yenilik mi? Değil. Bu arada verdiğim cümleler Edebiyat AYT'ye hazırlanan öğrencilerim için de ve hatta konuşamadım. <laughs> ÖABT öğrencilerimiz için de, hocalarımız için de doğru bilgilerdir arkadaşlar. Hikaye anlatmanın yanında coğrafya, fizik, kimyadan, tarihten okuyucularına bilgi verir Ahmet Mithat Efendi. Ama bu devamında gelen ifadeyle bir ilişki yok ki. Ben biraz sanki şey yapacağım, o hikayeleri biraz açacağım değil mi? Çünkü burada demiş ki size kelime ve deyimler kullanır, açık ve dümdüz Türkçe yazar. Sonrasında da bir hikaye geldi. Yazarına ey kari diye başlayan Ahmet Mithat sokağı edebiyata getirir. Evet, ey kari. Kari okuyucu demek arkadaşlar. Ey karime falan der. Bu da bununla hiçbir ilgisi yok. Böyle olduğu içindir ki onun halk eğitimi üzerinde harikulade masalların etkisi inkar edilemez. Arkadaşlar bu olabilir mi acaba? Bir dursun, diğer şıklara bakacağım ama çünkü bir şey verdim. İşte dedim ki bu dümdüz Türkçe ile yazar dedim. Böyle olduğu için masalların etkisi, harikulade tarzı masalların etkisi çok etkilidir dedim. Çünkü dedi ki hani böyle örneklemeler falan burada olur. Evet bakın yine. Çünkü o zamana kadar Battal Gazi ve Şahmeran hikayeleri okuyorlardı. Ama Ahmet Mithat Efendi ile bu gitti. O zaman bu cuk oturuyor galiba değil mi? Böyle olduğu içindir ki onun halk eğitimi üzerinde harikulade masalların etkisi inkar edilemez. Bir dursun ama yine bir dursun, bu olabilir dedim. Geldim buraya. Servet-i Fünun edebiyatının bir kısım aydınları hayran bırakan alacalı dili karşısında dekadanlaşmayan yazarlardan biridir. Aynen öyledir ama dekadanlıkla ilgili bir meseleden mi bahsettim? Hayır. O yüzden size diyorum ki bu tip sorularda hızlıca bir paragrafı okuyup bir ana düşünce çıkarın. Ana düşünce nedir? Ahmet Mithat Efendi'nin dilinin sadeliğidir. Onun dümdüz sade bir dille Türkçe konuşmasıdır. Sonrasında o ne yapıyor? Harikulade masallarının etkisi buraya konuluyor. Ondan sonra o zamana kadar Battal Gazi ve Şahmeran hikayelerinden başka bir şey okumayan insanlar geniş halk kitlesi Avrupa macera romanları tarzındaki eserleriyle okuma zevkini çoğaltıyor. Demek ki ben buraya bir şey getireceğim. Yani onun yaptığı bir yeniliği getireceğim. Olayı anlayabildik mi arkadaşlar? Yani tekrar söylüyorum. Ortaya getirdiğim ifade kendinden önceki ve sonrakiyle ilişkili. Tamam, bu cepte. Ama ortaya getirdiğim ifade yine böyle bir örneklemeler, bir karşılaştırmalar değil mi? Var bakın. Diyor ki onun halk eğitimi üzerinde harikulade masalların etkisi inkar edilemez. Bir karşılaştırma diğer masallarla, diğer sanatçıların yazmış olduğu eserlerle bir karşılaştırma da var. Zaten bunu biz söylemiştik. Çok zor değil. Bakın buradaki teknik sadece bu arkadaşlar. Bu dersten sonra şunu yapmanızı istiyorum. Bakın ders ders gideceğiz ya. Şimdi tekniği verdim ya, öğrendin, cepte hemen aç bir paragraf yapısı sorusu çöz. Boşluk doldurma. Şu tekniği bir kullan. Sonuç paragrafı zaten orada onun tekniğini vermiştim. Genelini çıkarım yaparak sonlandıracağım. Bir de girişte daha genel bir yargıya varacağım. Bir çözün. Hala anlaşılamayan bir yer varsa hocam şurada sıkıntı var, şunu acaba şöyle yapabilir miyiz ya da sizin önerileriniz varsa bunları da bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz beğene basıp tekrarını istemiş olmanız da gayet normal. Eğer ki tekrarını istiyorsanız ve sadece sadece soru çözümü istiyorsanız lütfen onu belirtin. Çünkü ben bu soruları kendim yazıyorum arkadaşlar. Artık ÖSYM'den falan soru alamıyoruz. Zaten biz hiç almıyorduk ama paragraf alamıyoruz biliyorsunuz ki sizin için özel hemen yazıyorum ama paragraf yazmak öyle saniyelik bir iş de değil. Öncesinden bir ön hazırlık yapmış olmam gerekiyor. O zaman dersi beğendiysek beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki derste görüşürüz. Bir sonraki ders yine böyle paragraf taktiği şeklinde gelecek. Aslında her bir soru tipini bir video şeklinde götürmeye çalışıyorum. Nasıl oluyor, faydalı oluyor mu? Onu da bir alayım. Yoksa bir bütünde mi böyle bir 30 dakikada bütün paragrafı vermek çok böyle anlamlı gelmedi bana arkadaşlar. Tek tek böyle soru tipi soru tipi şeklinde gitmiş oluyoruz. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.